Geldiniz arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte misket limonu yiyoruz. Bir dakika. Arkadaşlar bunu YouTube telif etmez değil mi? Bıçak var da. Şurada keseyim bari. Misket limonu yiyeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle pürüzsüzce kestik. Kestik. <laughs> Çok güzel değil. <laughs> Yesim geliyor. Bununla limonata yapılıyor ama tadı çok kötü oluyor. Aslında güzel oluyor ama bu misket limonu. Hatta deneyelim mi? Bir dakika. Şöyle arkadaşlar şu yaladığım olan bununla yapacağız. Hmm. Arkadaşlar çok zor sıkılıyor var ya. Sonra su dökeceğiz, şekerleyeceğiz, o kadar. Böyle göründüğüne bakmayın. Biz bunu iyice sıktık ya. Şöyle içine koyacağız bunu. Durun biraz dökeyim. Şöyle arkadaşlar bir dakika şeker ekliyorum. Şöyle ilk başta ilk kaşık attım. Neden hızlı oluyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü bitebilir video her an. Çünkü arkadaşlar hemen yapayım geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Acayip tatlı oldu var ya. Mis gibi. Çok güzel. İçeceğiz şimdi. Arkadaşlar böyle görünüyor ama acayip tatlı. Arkadaşlar hepsini içmeyin. Dibinde öyle bir tat kalıyor ki acayip iğrenç. Ama üstü çok tatlı. Evet. Neyse misket limonumuzu yiyelim. Tiki olanlar çıksın videodan. Yani limon yerken hani oluyorlar ya. Çıkın lan.
Evet arkadaşlar, misket limonu yedik bugün. Acayip iyi limonatasını yaptık. Limonatasını siz de yapın. Acayip tatlı. Ama şekeri iki kaşık atın. Ya iki tatlı kaşığı atın. Acayip tatlı oluyor. iki yüz elli milimlik bardak koyarsanız iyi yani. Evet. Ee, görüşmek üzere, bay bay.